Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yıldız'ın kız kardeşi Eski Yıldız Ak Türkten yepyeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Küçük oğlu Emir Koyne ve e, çok sevdiği eşi Sinan ile beraber en güzel aile tablosunu paylaşan Eski Yıldız Türkün mutlu Sizler kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımları devamını izlemek istiyorsanız kanalıma